Ne? Ne? Allah'ım bunu nasıl unutursun Rıza?
Ya düğün öncesi kokteyle sahneye çıkacak şarkıcı ayarlamayı unuttun. Senin adını unutmadım ya Nurhayat, kriz yaratma ya.
Allah'ım kriz!
Allah'ım sabır!
Düğün öncesi parti ayrı para, düğün ayrı para. Ha. Şampuanı ayrı, saç kremini ayrı diyorsun.
Kız o ne Allah'ın aşkına, ne yaptın kendine?
Ay dedim düğünde siyah giyeceğim, çok kapatmasın dedim, biraz renk olsun.
Bazı sabahlar uyandım, kayıp haldeyim, sanırsın gölgeyim, ayaktayken yerdeyim. Ne bileyim, ne bileyim.
Hadi gidiyoruz ileri.
Şu hayatta aşk da var, yaz da var, sezon finali de var.
Aa, Rıza nerede? Rıza, Rıza, Rıza!
Yalan Dünya sezon finaliyle Cuma akşamı Kanal D'de.